Ülkemiz şu anda yüksek doğurganlık oranlarından düşük doğurganlık oranlarına doğru bir dönüşüm sürecinden geçmekte ve bu süreçte çalışma çağındaki nüfusun görece yüksek olduğu demografik fırsat penceresi döneminde bulunmaktadır. Bu dönem doğru politikalar uygulandığında ülkelere eşsiz bir büyüme fırsatı sunmaktadır. Ancak doğru değerlendirilememesi halinde işsizlik, düşük ücretler ve yoksulluk gibi sorunları da beraberinde getirmektedir. Çalışma hayatına katılmak ve sosyal güvenlik sistemine dahil olmak evrensel bir hak olmakla birlikte bazı gruplar açısından belirli zorluklar barındırdığı da bir gerçektir. Tarım sektöründe çalışanlar, ev hizmetlerinde çalışanlar, gençler, NEET'ler, kadınlar, engelliler ve göçmenler bu gruplar arasında yer almaktadır. Bu grupların ortak özelliği istihdama katılımda çeşitli engellerle karşılaşmaları, kayıt dışı çalışmaya daha açık olmaları ve sosyal güvenlik sisteminden yeterince yararlanamama riskini taşımalarıdır. Ancak son yıllarda attığımız kararlı adımlar sayesinde bu risklerin önemli ölçüde azaldığını, daha kapsayıcı ve sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemine doğru emin adımlarla ilerlediğimizi buradan memnuniyetle ifade etmek isterim. Özellikle kadınların iş gücü piyasasına katılımlarında gözle görülür bir artış yaşanmaktadır. Kadınların istihdamını yaş, medeni durum, eşil kazancı gibi pek çok etken şekillendirse de bugün geldiğimiz noktada bu engellerin giderek daha fazla aşıldığını görmek bizlere güç ve motivasyon vermektedir. Kadınlar artık yalnızca ev eksenli ya da kısmi süreli işlerde değil, girişimcilikten yöneticiliğe, sanattan bilime, sanayiden teknolojiye kadar geniş bir yelpazede toplumda etkin roller üstlenmektedir. Kadınların iş gücüne katılımının arttığını ve kayıt dışı istihdamda yer alan kadın sayısının azaldığını çeşitli göstergeler üzerinden sizlere ifade etmek istiyorum. 2000'li yılların başında kadınlarda iş gücüne katılım oranı %26'lar seviyesindeyken bu oran günümüzde %36'lar seviyesine yükselmiştir. Aynı şekilde kadınlarda kayıt dışı istihdam oranına baktığımızda 2005 yılında %65 seviyesinde olan kayıt dışı istihdam oranı günümüzde kadınlarda yine ne yazık ki yüksek %31'ler seviyesinde görülmektedir. Hamdolsun yürüttüğümüz projeler ve destek mekanizmaları sayesinde kadınların iş gücüne katılım oranlarında da ciddi yükselişler olmuştur.
Kadın istihdamında ülkemizde bu rollerin ve sorumlulukların kadınların lehine sürekli arttığını görmekteyiz. Kadınların sosyal ve ekonomik statülerinin yükseldiğini görmek, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 23 yıldır yürüttüğümüz sosyal politikalarının da önemli etkisi olduğunun altını çizmek isterim. Bugün attığımız her adım sadece kadınların değil, çocuklarımızın, ailelerimizin ve toplumumuzun daha adil ve güçlü bir geleceği için atılmıştır. Ancak elbette hedeflerimiz bunlarla sınırlı değildir. Önümüzdeki süreçte kadınların istihdamını daha da artıracak, girişimciliklerini destekleyecek, kayıtlı çalışmayı teşvik edecek ve sosyal güvenlik sisteminden en üst düzeyde yararlanmalarını sağlayacak çok sayıda yeni faaliyeti programı hayata geçireceğiz. Bizler inanıyoruz ki kadınların daha güçlü bir şekilde iş gücü piyasasında yer alması yalnızca bireysel değil, aynı zamanda ekonomik, sosyal ve toplumsal kalkınmamız için de büyük bir kazanım olacaktır. Önümüzdeki dönemde de bu kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, bugün kapanışını gerçekleştirdiğimiz Kayıtlı Kadın İstihdamının Desteklenmesi projesi yalnızca kadınların istihdamına katılımını artırmakla kalmamış, bununla birlikte sosyal güvenlik sistemimizin güçlenmesine ve iş gücü piyasamızın daha kapsayıcı hale gelmesinde de önemli katkılar sunmuştur. Projenin öne çıkan bazı sonuçlarına baktığımızda kıymetli katılımcılar, toplamda yaklaşık 41.1 milyon avro hibe desteği sağlanmıştır. Akademik danışma kurulları, eğitimler, girişimcilik kampları ve medya faaliyetleri, bunlar aracılığıyla kadınların girişimcilik kapasitelerinin gelişmesine destek verdik. Ve kayıtlı istihdamın önemi konusunda da toplumsal farkındalık artırılmıştır. Rekabet gücü, marka yönetimi, e-ticaret ve finansal okuryazarlık gibi konularda kadın işverenlerimizin bilgi ve becerileri geliştirilmiştir. Proje uluslararası alanda da takdir görmüş, girişte de gördünüz, 2024 yılında Uluslararası Sosyal Güvenlik Derneği İSA tarafından Avrupa Sosyal Güvenlik Forumu'nda iyi uygulama liyakat ödülü ile ödüllendirilmiştir. Sizleri kutluyorum. SGK Başkanımız ve ekibini huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Bu sonuçlar yalnızca sayısal hedeflerin değil, bunun yanı sıra kadınların ekonomik ve sosyal yaşamda daha güçlü bir şekilde yer almalarının da bir göstergesidir. Kadınların istihdama katılımı yalnızca bireysel bir kazanım değil, aynı zamanda ailelerin refahına, toplumun gelişmesine ve ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasına doğrudan katkı sunmaktadır. Women Up projesi bu vizyonun güçlü bir örneği olarak tarihe geçmiştir. Bundan sonra da bakanlığımız kadınların istihdamda daha fazla yer alması, girişimciliklerinin desteklenmesi, kayıtlı çalışmanın teşvik edilmesi yönündeki çalışmalarına hız kesmeden devam edecek.